Sekiz kek, sekiz kek buyurun. Bot kek buyurun. Buyurun. Sekiz kek, sekiz kek, bot kek buyurun. Bot kek buyurun, buyurun. Sekiz kek buyurun. Buyurun. Buyurun abi, buyurun. Bakacağım abi. Ne baksan? Ali sesi al. Ne baksan?
Oğlum ben müşteriyim. Müşteri her zaman haklıdır. Biraz yüzü gülsün yani. Bu nedir lan? Al bir sen sen al.
Abi Allah razı olsun, al, kusura bakma, özür dilerim, al bunu al git, çocuklar evde aç ya, lütfen al ya. Evde ekmek gibiler ya.
Vay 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 vay. Ne kadar? Fiyatı ne kadar oğlum? Bir şey olmaz, yazık günah çocukları için alım.
Abi gömüm mü? Ali sen abi lütfen al gömüm mü?
Nasıl oldu markette on milyon sen? Niye böyle hepsen yirmi milyona satsan?
Kette on milyon olabilir, ben bunu özel İnce'den getirdim abi. Alayım sen ya.
Hindistan'dan getirdiği için ben almıyorum. Söylemeyi da bilmiyorsun. Hindistan.
Buyur sekiz kez sekiz kez bot kek buyur. Buyur abim buyur. Abi Allah razı olsun, çocuklar ekmek az iyi acı bunu al. Lütfen.
Oğlum biri bir çay sattı. Sen bir değilsen popgega. Ya hangisi çocuk aç, hangisi ki ma ne bileyim. Bizimki de aç.
Abi Allah için al. Lütfen al. Çocuklar evde alacağım abi lütfen. Abi lütfen al. Lütfen. Abi lütfen al. Özür dilerim, evde çocuklar ekmek alacağım.
Ya oğlum ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Lütfen abi abi abi.
Dur oğlum dur, almıyorum, almıyorum, almıyorum baba.
Abi abi. Abi. Sekiz kek, sekiz kek buyurun. Keki gönderdim. E, zengin bir adam geldi. Oh.
Nedir bu ya? Sekiz kek mi?
He abi sekiz kek. Abi çocuklar.
Nasıl sayılı mı?
He abi benim güzel abi. Lütfen alayım ki.
Say hep sekiz mi bunların?
He sekiz kek abi. Evde çocuklar az.
E bunun hepsini, hepsi kar olsa ne olur ki bunların?
Abi al ya. Falan çocuklar evde e, az ya.
Hepsini alın, gel evde çocuklarıyla tipe bak hele. Gel şey yap çocuklarıyla sen sen şey yap. O çocuklarıyla ye bunları.
Allah razı olsun.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Çakala o çakala bak hele. Bir iki yüz milyon vermiş iki çocuklarla bayan et. Ben bunu üretiyor, üretiyor. Yeri geliyor kalın bunu yapıyor. İki keresi bulmuşum, kandırıyorum, e, yolumu buluyorum. Çakal o çakal. Böyle bir iş mi olur la? Çakal o çakala bak hele.